Farklı H T M L içeriklerin gömülü çalışması. Akıllı tahtamızın H T M L tabanlı olmasının avantajlarından bahsetmiştik. Bir diğer avantaj ise yayıncılarımıza ait H T M L içeriklerin sayfa içerisine rahatlıkla gömülebilmesidir. H T M L olarak hazırlanmış olmasına rağmen akıllı tahta dışında başka projelerde de web tabanlı kullanılabilmektedir. Bu, İmpark tarafından hazırlanmış bir etkinlik örneği. Böylelikle artık akıllı tahta üzerinden sadece kitap dışında daha fazla içeriği öğretmenlerimize kitaplar içerisinde sunulabilir hale gelmektedir.